Hazreti Abdullah, Amr bin As'ın oğlu. Allah o ikisinden razı olsun. Babam her zaman şöyle derdi. Amr bin As'ı biliyorsunuz kardeşler. Muhammed Aleyhisselam'ın en büyük düşmanlarından bir tanesi. Mekke müşriklerinin liderlerinden komutan. Halid bin Velid'in kankası. Allah o ikisinden razı olsun. İkisi aynı anda Müslüman oldular. Birbirlerinden habersiz bir yere gidiyorlar. Atla yolda karşılaşıyorlar, atlarla. Diyor ki sen nereye gidiyorsun? Gez, geziyorum diyor biraz dışarıya doğru. Halbuki Peygamberimize gidiyor. Halid bin Velid. İman edecek. Öbürü diyor ki Halid, e, Amr bin As'a sen nereye gidiyorsun? Ben de dışarıya biraz gezmeye çıkmak istedim diyor. Ayrılıyorlar. Atlar buluşuyor Muhammed Aleyhisselam'ın yanında Medine'de. Ben Müslüman olmaya geldim diyor Halid bin Velid. Ben de onun için geldim diyor. Utandım sana söyleyeyim diye. Ama şimdi zaten kardeşimdin. Şimdi iki kat İslam kardeşim olacaksın diyor. İkisi beraber Muhammed Aleyhisselam'ın huzuruna geliyorlar. Halid bin Velid diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben İslam'a büyük kötülük ettim. Uhud Savaşı'nda siz kazanıyordunuz, ben savaşı çevirdim. Çok Müslümanın kanının girip dökülmesine vesile oldum. Büyük günahlarım oldu. Putlara taptım, içki içtim, kumar oynadım, zina ettim. Müslüman olacağım ama bir şartım var. Allah benim geçmişteki bütün günahlarımı temizlesin. Allah'a dua et. Muhammed Aleyhisselam tebessüm etti. Dedi ki ey Halid, bu zaten İslam'ın şiarıdır. Allah'ın verdiği bir müjdedir. Bir gayrimüslim İslam'a girdiği anda annesinden doğduğu günkü gibi bir bebektir. Bebekte günah olur mu kardeşler? Hristiyanlıkta olur o. Bebekler doğduğunda günahkar doğarlar. Papazın onu bir suya sokup çıkartması lazım. Günahından temizlenmesi için. Halbuki İslam'da bebekler sıfırdır. Sıfır kilometre. Hacca gitmiş gelmiş bir adam yahut İslam'a yeni girmiş bir adam bebek gibidir. Sıfır kilometre. Tertemizdir. Halid bin Velid bunu duyunca çok sevindi. Beraber olduğu arkadaşıyla beraber, Amr bin As'la beraber Müslüman oldu. Amr bin As diyor babası, Abdullah babasını anlatıyor. Babam Amr devamlı şunu söylerdi. Ben şaşıyorum. İnsanlar ölüm döşeğine girdiğinde dili dönüyorsa ve aklı başındaysa ölüm hallerini nasıl tarif edemezler, ben şaşırıyorum oğlum derdi. Devamlı bana bunu söylerdi. Babamın yaşlılığı geldi. Yaşadığı onca savaştan sonra ölüm döşeğine düştü. Baba dedim, sen hatırlıyor musun? Her zaman derdin ki ben şaşırıyorum insanlar ölüm döşeğinde nasıl anlatamaz ölüm hallerini. Şimdi bana anlatabilir misin? Ne yaşıyorsun? Senin durumun iyi görünmüyor babacığım. Çok ağırsın evladım. Bak kelimesi kelimesini okuyacağım. Yavrum, ölüm anlatılamayacak kadar büyük ve müthiş bir olay. Halid bin Velid başlıyor konuşmaya ölüm döşeğinde. Yalnız sana şu kadarını anlatabilirim. Vallahi şu anda sanki Ridva Dağı omuzlarıma çökmüş. Bir dağ insanın omuzlarına çökmüş. Bu nasıl bir ağırlıktır? Nasıl bir zorluktur? Buna benzer bir hali babam vefat ettiğinde yaşamıştım. Haberin ilk geldiği an, musibetin ilk geldiği an, sabrın en zor olduğu andır. Zaten o anda dilini tutabiliyorsan sen kazandın, imtihanı kazandın demektir. Babamın, rahmetli babacığımın vefat haberi ilk geldiğinde iki tane omzum çöktü. Sanki yüzer kilo.
Başkaları dağ diye nitelendirir. Benim hissettiğim şey yüz kilo buraya, yüz kilo buraya bir yük, bir ağırlık çöktü. Bir anda olduğum yere çakıldım. elli yaşında bir adam hayatında hastaneye gitmemiş. Sapasağlam bir adam. Bir anda kalp krizi geçiriyor ve gidiyor. Ölüm hali bir dağın sırtına çökmesi gibi diyor Amr bin As. Sanki karnında bir diken ağacı kök salmış. Diken ağacı kök saldığı zaman karnına ne olur? O ağacı çektiğin zaman yukarıya doğru dikenler bütün mideyi, bütün bağırsakları delerler, parçalarlar. Böyle bir acı hissediyorum diyor şu anda. Sanki gökler ile yeryüzü birleşmiş de ben ikisi arasında sıkışıp kalmışım. Gök ve yeryüzü birleşmiş. Bütün dünya ufaldı bak. O koca gibi gördüğün dünya, ölüm anındasın ya, artık gözüne küçücük. Çünkü artık gerçek dünyaya gidiyorsun. On dünya büyüklüğünde sana mekan verileceği yere gidiyorsun. O yüzden sana bu dünya artık küçücük, daracık bir yer. Tarife bakar mısınız Allah aşkına? Evladım, bak şimdi şimdiki cümlelere iyi dikkat et. Evladım, benim hayatım şu üç dönem ayrılır. Önceleri peygamberimizi öldürmek isteyenlerin en hırslısıydım. Muhammed Aleyhisselam'ın en büyük düşmanlarından Halid'le beraber. Eğer o zaman ölseydim vay gidi başıma geleceklere. Öldüğü zaman ne olacaktı? Müşrik olarak gidecekti, putperest. Ve ebedi olarak ateşte kalacaktı. Allah mühlet verdi. Bak tercihini kolay yoldan seçmedi. Zina serbest, içki, kumar serbest. Puta tapıyorsun ayda bir kere. Bütün ay istediğin zorbalığı yapabiliyorsun. İstediğin günah işleyebiliyorsun. Böyle bir hayat. Bunu bıraktı ve kurallar manzumesinin içine geldi. Bu zor bir tercih kardeşler. Mekke'nin liderlerinden bir tanesiyken Mekke'nin liderlerinin tamamı artık ona küfretmeye başladı. Aşağıladılar. Hain ve kafir ilan edildi, düşman ilan edildi. Bunu tercih etmek çok zor. Ve o mühletini iyi kullandı, tercihini zor alanda taraf yaptı. Sonra Allah beni İslam'a hidayet etti. Bu dönemde Muhammed Aleyhisselam en çok sevdiğim insan oldu. Beni ordularının başına geçirdi. Keşke o günlerde ölseydim de Peygamberimizin hayır duasına nail olsaydım. Bak İslam'ın düşmanı iken öyle bir güveniyor ki daha Müslümanlığa yeni girmiş Amr bin As. Halid bin Velid'e komutanlık verdiği gibi ona da komutanlıklar veriyor. Seriyede orduların başında. Ve görevlendiriyor. Sen şuraya gideceksin. Keşke o zaman ölseydim diyor. Şehit giderdim. Muhammed Aleyhisselam'ın da duasını alırdım. Nasip olmadı. Mühlet vermiş. Allah mühlet vermiş. Mühleti sen sonlandıramazsın. İntihar edenler. Tamam, Allah bana bir mühlet verdi. Onun istediği bir zamanda öleceğim ama ben onun istediği zamanda ölmek istemiyorum. Ölüm zamanımı ben seçerim diyenler. Allah'a baş kaldıranlar. İsyankarlar. Bunlar büyük büyük vebal içinde. Son cümlesi, daha sonraki dönemde dünya işlerine daldık.
Bu yüzden Allah katında halim nice olur bilemiyorum evladım. Dünya işlerine daldık. Tabii sahabeler ölmeye devam ediyor, savaşlar oluyor. Sahabe nesli azalıyor, halifeler ölüyor. Daha sonra raşid olmayan halifeler sırayla geliyor. Saltanat başlıyor. Hilafet otuz senedir diyor Muhammed Aleyhisselam. Sonra saltanat başlar. Hazreti Hasan'dan sonra saltanat başlıyor. Eski ihlas yok. Eski samimiyet yok. Dünyaya daha düşkünlük, dünyayı sevmek başlıyor. Artık diyor dünya işlerine daldık. Biz de diyor dünya işlerine daldık. Halin nice olur Allahu alem bilmiyorum diyor. Allah taksiratlarını, kusurlarını affetsin. Amin. Ölüm hali, ölüm anı hep, hepimize gelecek kardeşler. O ölüm anı geldiğinde Muhammed Aleyhisselam ve sahabileriyle beraber mi şehadet getirmek istersin? Yoksa dilinin tutulmasını mı istersin? Etrafındaki aile bireylerinin televizyon açıp sana maç, televizyonu açıp sana maç izletmesini mi istersin? Baba hadi maç izleyelim beraber. Oğlum adam gidiyor. Ne maçı? Baba hadi falanca film vardı beraber izlerdik. Onu beraber izleyelim. Ya ne filmi? Zikir çek. Babanın yanında Kur'an oku. Adam gidiyor. Son artık. Son. İzleteceğin, dinleteceğin ya da yapacağın muhabbet ona şehadeti unutturursa koca bir hayatı çöpe atılabilir. Senin ona hatırlatıcı olman gerekiyor. Şehadet telkin ediniz diyor Muhammed Aleyhisselam. Vefat etmeye yakın yakınlarınıza, ölüm hali bulunan akrabanıza şehadet telkin edin. Bazıları da utanıyor. Ya yanlış anlaşılmasın diye utanıyor. Söylemiyorlar. Böyle iş olur mu? Söyleyeceksin. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ahmet abi. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Sen söyle. Hatırlat. O dili dönmese bile kalbinden bile söylese geçerlidir.